Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulina. Bu arkamda gördüğünüz dağ Cebeli Melaike'dir. Meleklerin indiği dağdır. Bedir Savaşı'nda Müslümanlar 313 kişi, müşrikler 1170 kişi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam müşrikleri görünce hemen kıbleye yöneliyor, ellerini Allah'a açıyor, dua ediyor. Ya Rabbi diyor, bana verdiğin sözü, vaadi yerine getir diyor. Şayet bu bir avuç Müslümanı burada onlar öldürse yeryüzünde sana ibadet edecek hiç kimse kalmaz. Çünkü onların içerisinde İslam'ı yayacak olan Allah'ın izniyle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem vardır. Allahu Teala hemen Kur'an-ı Kerim ey Muhammed diyor, üzülme diyor, çok kederlenme, sana cevap verildi diyor. İlk önce 1000 melek buraya indiriyor. Allahu Teala 1000 melek yalın kılıçlarla bu dağın üzerine indiriyor ve melekler Müslümanların safına geçiyor, müşriklerle savaşıyorlar. Tam müşriklerden 70 kişi ölüyor. Sahabe-i kiram şöyle diyor, diyor ki biz onları öldürmüyorduk. Fakat melekler onu öldürdü. Kur'an-ı Kerim'de de Allahu Teala Enfal diyor ki sen atarken sen atmadın, Allah atıyordu. Sen öldürürken sen öldürmüyordun, Allah onları öldürüyordu. Allah önce sizi imtihan etti, sonra size yardım etti. Arkasından Allah Müslümanların gücünü pekiştirmek için 3000 melaike daha indirdi. Ve arkasından Allah Hazreti Muhammed'e şöyle dedi: şayet Müslümanlar Allah'a uyarsa, isyan etmezlerse biz arkasından 5000 melek indiririz. İşte meleklerin indirdiği Cebeli Melaike, Melekler Dağı dediğimiz dağ budur. Melekler bu dağın üzerine inmiştir. Sonra aşağıda savaşa katılmışlar. Bedir kuyuları aşağıda. Müslümanlardan da 14 kişi vefat etmiş. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu 14 kişiyi Bedir şehitliği dediğimiz oraya defnetmiştir. Rabbim şehadetlerini kabul etsin, makamlarını âli etsin. Bizleri de onların izinden giden kullarından etsin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.